Hayvanlara hayat haklarına saygı duymak ve onlara merhamet etmek gibi bir vazifemiz de hayvanlara acı vermemektir. Yavrularına ilişmemek, hayvanları aç bırakmamak, kullandığımız hizmetimizdeki hayvanlara taşıyamayacakları yükleri yüklememek, yavrularını beslemelerine engel olacak şekilde de sağmamak. Aziz Peygamberimizin bize acı vermeme noktasında öğrettikleridir. Sevgili kardeşlerim, bir askeri sefer sırasında konaklanır. Bir sahabi kalkar, o bölgedeki bir kuşun yuvasından yavrularını alır. Ana gelir, acı ile yuva etrafında dönmeye başlar. Bu durumu gören aziz Peygamberimiz şöyle buyurur: Kim yavrularını alarak bu hayvana acı verdi? Derhal hayvanlarını, yavrularını yuvalarına bırakınız. Sevgili kardeşlerim, aziz Peygamberimiz keçisini sağan bir kişiyi görünce ona bütününü sağma, yavrusunu besleyecek şekilde de memelerinde süt bırak buyurdular. Peygamberimizin bir uyarıları da hayvanlarının sağacak olan kişiler tırnaklarını kessinler de hayvanlarına acı vermesinler. Aziz Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir defasında rastladığı lisanı hal ile kendisine şikayette bulunan bir deveyi okşamış ve sahibini çağırtarak ona şöyle sitem etmiştir. Allah'ın sana ihsan buyurduğu bu hayvanın haklarını çiğnemekten dolayı Allah'ın azabına uğramaktan korkmuyor musun? Bak, hayvancağız kendisini aç bıraktığını ve yorduğunu, kendisini yorduğunu bana şikayet ediyor.
Sevgili kardeşlerim, hayvanlara merhamet etmek, acı vermemek, işkence hiç mi hiç yapmamak.